Arkadaşlar merhabalar. Bu videomda acil yayınlarının hazırladığı katı cisim fasikülünde piramit konusunda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani test 3'ün çözümünü yapacağız. Sayfa numarası da 113 ve 114, haberiniz olsun. Evet, birinci soruya bakalım arkadaşlar, ne demiş? Taban ayrıtı 8 birim ve yanal ayrıt uzunlukları tam sayı olan en küçük hacimli düzgün kare piramidin yüksekliği kaç birimdir diye soruluyor. Hemen düzgün kare piramidi şöyle bir şeklen çizelim arkadaşlar. Şekil çizmeyi artık öğrendiniz değil mi? Sözel sorularda ÖSYM çok önem veriyor. Bunun da farkındasınız büyük ihtimalle. Arkadaşlar şimdi taban ayrıtı kaç birim verilmiş? 8 birim ve 8 birim verilmiş. Şimdi taban ayrıtı 8 birim verilmişse valla burada ikizkenarlık var. Bu uzunluğu bulmaya çalışacağız. Bunun en küçük değerini bulayım ki en küçük hacimli, yani en küçük tam sayı diyor ya, yani ayrıtı uzunluğu tam sayı diyor ya, o zaman bunun en küçük değerini bulmalıyız. Bunun en küçük değeri için şuradan bir yükseklik çizsem arkadaşlar, yükseklik tabanı iki eş parçaya bölmek zorunda. 4 4 yapar burası. Aa hocam burası 4'ten büyük diyebiliriz. Değil mi arkadaşlar? Evet, 4'ten büyük diyebiliriz. Yani 4'ten büyük dediğin zaman ne dersin buraya? 4'ten büyük dediğin zaman ne dersin buraya arkadaşlar? Burası hocam 5 olur diyebilirsiniz. Evet, 5 olduğunda burası kaç oluyor? 3 oluyor. Bir kere bu hatalı arkadaşlar. Sebep? Şuradaki yükseklik kaç? 3. Bak şimdi. Bak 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 olaya bak. Şurası 8. Sen bu üçgeni böyle katla bakayım ne oluyor? Bak burası yüksekliği 3. Şöyle yüksekliği 3 yaptı. Böyle. Vallahi zemindeyken bile yüksekliği 3 olduğunda bunlar birleşmiyor. Tepede nasıl birleşsin arkadaşlar? Burada bir hata var değil mi? Ki zaten biz ne diyorduk arkadaşlar? Bak burası 3 olmadı. Yani burası 5 iken burası 3 olmadı. Sağlamadı. Katı cisimde direkt yani şu yan yüz yüksekliği de bizim için çok önemli. Yan yüz yüksekliğinin belli bir değerden büyük olması lazım arkadaşlar. Ha, yan yüz yüksekliği de bizim için önemliyse o zaman ne yapacağız? Bizim için önemli olan zaten neydi arkadaşlar? Şu dik çiz, dik çiz, dik çiz olayı değil miydi arkadaşlar? Dik çiz, dik çiz, dik çiz olayı bizim için çok önemli. Şu dik çizleri yapınca bakalım ne oluyor? Dik çiz, dik çiz, dik çiz yaptığımızda 8 ise burası kaç yaptı? 4. Aa hocam bu kenar da 4'ten büyük oldu burası. Bak 3 kenarını alamaz bu yükseklik gördüğünüz üzere. Ha burası da 4'ten büyük. Arkadaş burası 4. Burası 4'ten büyük. Hani 4'müş gibi kabul etsek sınır noktası koyuyoruz ya. 4 4 ise burası ne olacak? 4 kök 2 olacak değil mi? Evet burası da 4 kök 2'den büyük bir sayı olacak. Tam sayı değer olacak. Ha 4 kök 2'den büyük değer nedir arkadaşlar? Bunun karesi kaç? 32. 32'den büyük şey hangisi var? 36 var. O zaman burasını kenar olarak ne diyeceğiz arkadaşlar? 6 diyebiliriz. Çünkü ayrıt uzunlukları tam sayı demiş bize. Peki bunu bulduk. Bak çok güzel bir soru arkadaşlar. Yan ayrıt uzunluğu da bizim için burada, yani yanal yüz yüksekliği de bizim için burada önemli. Bir piramidin çizilebilmesi için yan yüz yüksekliği önemliymiş arkadaşlar. Evet burası 6. Burası 6 ise artık arkadaşlar yüksekliği bulacağız. Aynı doğru üzerinde bulalım isterseniz. Bu yan ayrıt uzunluğu belli artık. Şuradan şöyle şunu şöyle çizecek olursak arkadaşlar.
Burası da 90 derece. 8 8 ise 8 kök 2 olacak. Burası tam merkez. O zaman burası 4 kök 2. Şurası da 4 kök 2. Burada da Pisagor bağıntısı yapacak olursak arkadaşlar. Yani nerede? Şurada da bir Pisagor bağıntısı yapacak olursak olayı bulacağız arkadaşlar. Burası 6, burası 4 kök 2 ve h. 6 ve 4 kök 2. Yani h'ın karesi eşittir 6'nın karesi eksi 4 kök 2'nin karesi yapar mı? Yapar. Çünkü 6 burada hipotenüs, 4 kök 2 de dik kenar. O zaman 36'dan 32 çıktı. 4 geldi arkadaşlar. H kare 4 ise h'ı da buradan kaç bulduk? 2 bulduk. Evet, birinci sorumuzun cevabı Denizli çıktı. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Çok hoş bir soru. Yani bir piramitin aynı zamanda çizilebilmesi için gerekli olan koşulları da incelemiş olduk burada. Valla daha önce böyle bir soruyla karşılaştınız mı bilmiyorum ama ben karşılaşmadım diyebilirim arkadaşlar. Güzel bir soru olmuş. Üçüncü test, birinci sorumuzun cevabı Denizli çıktı. Geldik ikinci soruya. Yüzey alanı 108 birim kare olan kare dik piramitin yan yüzeyleri tabanıyla 60 derecelik açı yapmaktadır. Arkadaşlar hemen şekli çiziyoruz yine. Şekil bizim için önemli biliyorsunuz. Yan yüzeyleri 60 derecelik açı yapıyor. Evet, şöyle bir nokta belirledik arkadaşlar. Hemen yan yüzeyleri de 60 derecelik açı yapıyormuş. Arkadaşlar yan yüzeyleri şurada 60 derecelik açı yapıyorsa yani burada kaç kaç derece diyeceğiz? Şurası 60 derece mi diyeceğiz? Hayır, bak burası böyle eğik eğik gidiyor. Şu düzlemde olmuyor. Yani biz ne yapmamız lazım o zaman? Dik çiz, dik çiz, dik çiz olayı yaparsak şu dikler arasındaki açıdan bahsedebiliriz arkadaşlar 60 derece olarak, değil mi? Heh, şu dikler arasındaki açıdan bahsedebiliriz. Burası 60 dereceymiş arkadaşlar. Dik çiz, dik çiz, dik çiz bizim için önemliydi zaten. Yüzey alanı 108 birim kare olan bir dik piramitin yan yüzeyleri tamam 60 derece. Arkadaş şuraya A dersem burası da 30 derece oldu mu? Oldu. 30'un karşısı A ise 90'ın karşısı nedir? 2A. 60'ın karşısı nedir? A kök 3'tür. Şimdi burası A iken kare piramit, burası ağırlık merkezi A iken 2A olduğunu biliyoruz. Hatta burası da 2A arkadaşlar. Şimdi alana bakalım, 108'miş. Alan dediğimiz 2A'nın karesi. 2A'nın karesi artı taban çarpı yükseklik bölü 2. Yani 2A çarpı 2A bölü 2'den kaç tane var arkadaşlar? 4 tane üçgen olduğu için bu da yanal alan. Bu da neye eşitmiş arkadaşlar? 108'e eşitmiş. Burası bölü 2'ler sadeleşsin. Burası 4A kare yaptı artı. Burası kaç yaptı arkadaşlar? A çarpı, ha şurası da 4. Tamam, 4 kere 2 8A kare yaptı burası da. 8A kare eşittir 108. Yani 12A kare eşittir 108. 6 9 mu yapıyor? Evet, A kare eşittir 9 yaptı. A'yı da buradan 3 bulduk. Evet, A 3 ise burası 6, burası da 6 yaptı. Piramidin hacmi isteniyor bizden. Hacim de nedir arkadaşlar? Taban alanı. Yani 6'nın karesi çarpı yükseklik. A'yı kaç bulmuştuk? 3. Burası 3 kök 3 oldu. Yüksekliğimiz 3 kök 3 bölü 3'ü unutmuyoruz arkadaşlar. Yani 3'ler de sadeleşti. Cevabımız da kaç yaptı? 36 kök 3 yapar arkadaşlar. Evet, bu sorumuzun cevabı da Ceyhan yaptı. İkinci sorunun cevabı. Geldik üçüncü soruya. Şekilde TABC eşkenar üçgen tabanlı <clears throat> düzgün piramit verilmiştir.
Evet. Eşkenar üçgen tabanlı düzgün piramit verilmiş arkadaşlar. Peki. AB 12, TA uzunluğu da 13'müş. Arkadaşlar burası 12. Şurası da 12. Burası da 12. Eşkenar üçgen olduğu için. Şimdi burası da 13 verilmiş bize. Allah Allah. Ne yapacağız biz burada? Arkadaşlar düzgün piramit dediği şeyde ne oluyordu? Düzgün piramitlerde de yükseklik yine alttaki şeklin ağırlık merkezine düşmüyor muydu? Aynen düşüyordu. O zaman burada bir yükseklik çizelim. Alttaki şeklin ağırlık merkezine düşsün. 13'ü de kullanacağım arkadaşlar. Alttaki şekil zaten bir şey olduğu için, ne derler? Eşkenar üçgen olduğu için ağırlık merkezinde ne olur arkadaşlar? Hop şuradan şöyle çizdiğimizde yüksekliktir burası. Burası 12 ise bunlar 6 6 yaptı. Burası 6 kök 3 yaptı. 1'e 2 oran olduğundan 3'e bölüyorum. 6 kök 3'ü 3'e bölsem burası 2 kök 3 yapar. Burası da 4 kök 3 yapar sevgili gençler. Burası da yükseklik zaten. Burada bir dik üçgen çıktı mı karşımıza çıktı. 13'e 4 kök 3 var. Piramidin cisim yüksekliği kaçtır diye soruluyor arkadaşlar bize. Piramidin cisim yüksekliği de h kare neye eşit? Bunun karesi eksi bunun karesi değil midir? H kare eşittir 13'ün karesi eksi 4 kök 3'ün karesi yapacaktır arkadaşlar. H kare eşittir 169 eksi 16 çarpı 3 48 yaptı. 121 yaptı. H kare 121 ise h da buradan kaç gelir? 11 gelir. Evet. Üçüncü sorumuzun cevabı da böylelikle ne çıktı arkadaşlar? Denizli çıktı. Geldik dördüncü soruya. Evet, dördüncü soruda da ne verilmiş bize? Ağırlık merkezleri. Bir taban ayrıtı 6 birim olan 6 birim olan düzgün kare piramitte G1 ve G2 sırasıyla ATB ve BTC. ATB bak ön yüzey ve BTC şu yüzeyin neleri verilmiş arkadaşlar? Ağırlık merkezi. G1 G2 uzunluğu nedir diye soruluyor. Arkadaşlar burası ağırlık merkezi. Şu üçgenin ağırlık merkezi ise buradan çizilen nedir? Hop kenar ortaydır. Bu yan yüzeyden çizilen kenar ortay aynı zamanda nedir arkadaşlar? Yan yüz yüksekliğidir falan filan. Neyse. Öbür taraftan da çizelim arkadaşlar. Bu yüzeyden de şunu çizecek olursam burası da aynı şekilde 3 3 oldu mu gençler? Oldu. Burası 3'e 3. Burası da 3'e 3. Tamam, süper oldu. Sonra şurası 2K'ya K. Aynı şekilde burası da 2K'ya K değil mi? Evet. Hocam burada 2'ye 1, 2'ye 1 oran var. Aha da bunu böyle çizecek olursam paralel oldu mu bunlar? Oldu. Temel orantıdan dolayı x'i bulurum arkadaşlar. Bu arada burada ne var? Bu bir kareydi. Kare olduğundan dolayı burada kaç? 90 derece değil mi gelir? Yani 3 3 ise burası kaç geldi? 3 kök 2 geldi. Aha da hop temel orantıyı artık kullanabiliriz burada. 2 bölü 3 yani 2K bölü 3K eşittir x bölü 3 kök 2'ye eşittir arkadaşlar. O zaman x de buradan kaç gelir? 2 kök 2 olarak bulunur. Evet, dördüncü sorunun cevabı da böylelikle ne çıktı arkadaşlar? Denizli çıktı. Vallahi çirkin yazıyorum. Biraz daha büyüteyim şunu. Büyütünce biraz daha düzgün yazıyorum en azından. Geldik 5. soruya arkadaşlar. Şekilde birer tabanları tam örtüşecek biçimde iki kesik kare dik piramit yapıştırılıp bir masa yapılıyor. AB 5 birim.
Evet. Burası 5 birim. Ya bu tabanı her yerde 5 değil mi? Şurası da 5, burası da 5. 5 yazarsam biraz karışacak gibi de. Ondan dolayı yazmadım burada. Neyse bunlar 5 5 arkadaşlar yazdık. Üstteki kesik piramidin yüksekliği kök 7. Tamam, aklımızda bulunsun kök 7. KL uzunluğu 3. Burası 3 birim, 3 birim. Alttaki kesik piramidin yüksekliği de 3 kök 7. He, tamam. Kök 7'ye şuradan şuraya kök 7 arkadaşlar. Şuradan şuraya da 3 kök 7. Bunu kullanacağım büyük ihtimalle. Bize diyor ki buna göre masanın birbirine en uzak iki noktası arasındaki uzaklık nedir? Valla bir zıt köşeden bir başka zıt köşeye seçeceğim arkadaşlar. Hani bizim cismi köşegeni gibi. Neresi soruluyor o zaman? Ya burası sorulur arkadaşlar ya da burası. Her ikisi de aynı şey değil mi? Evet. O zaman şunu bulsak yeterli olacaktır. Ne yapmamız lazım arkadaşlar bizim burada? Bizim burada buna ait bir 90 dereceyi elde etmemiz lazım. Dikkat ederseniz bu bir köşegen. Evet. Hocam bu da bir köşegen. Köşegen uzunlukları ne arkadaşlar? Biri 5 kök 2, şurası 5 kök 2, burası da 3 kök 2. Şimdi buradan zemine dik çizsek ya da buradan zemine dik çizsek hiç fark etmez arkadaşlar. Buna ait şey bulacağız arkadaşlar. Buradaki bu arada şunlar böyle tam şeyden değil mi arkadaşlar? Bunlar doğrusal. O zaman burada zemine dik çizecek olursak hop amacımız dik üçgene karşılık getirmek. Zemine dik çizdik. Yani Pisagor'a karşılık getirmek arkadaşlar amacımız. Aha da burası. Toplam kök 7 ve 3 kök 7. Burası 4 kök 7 yaptı mı arkadaşlar? Yaptı. Hocam burayı bilmiyoruz biz. Evet, burayı bilmiyoruz. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Burayı da şeyden bulabiliriz aslında. Şunlar şey yapmış ya. Nasıl yapsak onu? Şurada tam şeye tamamlasak. Evet, dikdörtgene tamamlayabiliriz. Ya şurada içeriden tamamlayacağım ama sıkıntı olacaktı arkadaşlar. Şurada dikdörtgene tamamlasak. Dikkat ederseniz burası 5 kök 2. Hocam burası da 5 kök 2 olacak. O zaman bunlar da ne oldu? Şunlar da birbirine eşit olmayacak mı? Çünkü tam cüp diye merkezleri boyunca oturtuluyor arkadaşlar orada kesik piramitler. O zaman burada 5 kök 2 ise burası da 5 kök 2 olacak. Yani buraya kök 2 kök kök 2 kaldı mı? Kaldı. Ya da şöyle diyebilirsiniz arkadaşlar. Şurada da şunları şöyle birleştirdiğiniz zaman ikizkenar yamuk oluyor ya. İkizkenar yamukta çizilen yükseklikler iki eş parçaya bölecek. Niye? Pisagorlardan dolayı ikizkenar yamuk çıkıyor. Ya da belli zaten 5 kök 2. Bunun tamamı 5 kök 2. O zaman bunlar da birbirine eşit olacağı belli zaten. Şurası da kök 2. O zaman artık şurada bir Pisagor bağıntısı yapabiliriz. Şurası kaç arkadaşım? 4 kök 2. Burası kaç? 4 kök 7. O zaman burası kaç olacaktır? 4. Bakın dikkat ederseniz 4'ün kök 2 katı. 4'ün kök 7 katı. O zaman burası da ne olacaktır? 4'ün kare içinde diğerlerinin kareleri toplamı kısa yoldan yapıyorduk. Kök 7'nin karesi artı kök 2'nin karesi. Yani 4 kök 9 yaptı. Bu da 3 oldu arkadaşlar. O da 4 kere 3 12'ye eşit oldu. Evet, 5. sorumuzun cevabı da böylelikle ne geldi? 12, yani Denizli geldi sevgili gençler. Kolay bir soru yani şekli şey olmasına bakmayın arkadaşlar.
Evet, geldik güzel bir soruya. Ne demiş? Şekilde tabanı yer düzlemine paralel olan düzlemin paralel ve yer düzleminden yüksekte olan bir kare dik piramidin yer düzlemi ve yer düzlemine dik bir duvar düzlemi üzerindeki dik yüz düşümü alanları verilmiştir. Yukarıdaki verilenlere göre piramidin hacmi kaç birim küptür? Arkadaşlar burası 25. Vallahi bu yer düzlemine böyle tam böyle şey değil midir? Şurası yer düzlemindeki neyse iz düşümü. Bunun iz düşümü burası değil midir arkadaşlar? Evet aynen, burası 25 ise burası da 25'tir. Yani direkt buraya aslında ne bulduk arkadaşlar? 5 birim 5 birim bulduk. Yani 25 ise A kare 25'ten burayı bulduk. Aa hocam burası 15 ise bu da yan yüz yüksekliğinin alanı değil midir arkadaşlar? Aa, değildir. Dikkat edin arkadaşlar. Bunun iz düşümü neresidir arkadaşlar? Bunun iz düşümü burası değildir. Buna dikkat edin. Neresidir hocam bunun iz düşümü? Bakın şu piramidin iz düşümü şöyle şey yaptığımız zaman neresidir biliyor musunuz? Şöyle göstereyim ben size. Tam şuradaki üçgenin değil midir arkadaşlar? Tam şuradaki üçgenin değil midir arkadaşlar? Şöyle şöyle ve şöyle. Evet, bunun iz düşümü burasıdır arkadaşlar. Yani buradaki alan 15. Yani tam böyle ortadaki kesit. Çünkü bakın iz düşümü, bu duvara iz düşümü bakacağız ya. Şu duvara iz düşümü bakacağız. O zaman bu taraftan baktığında iz düşümüne bakacaksınız arkadaşlar. Bu taraftan baktığınızdaki iz düşümüne bakacaksınız. Yani dikkat edin, şu yan yüzey değildir iz düşümü. Bu üçgenin iz düşümü şöyle şurasıdır. Taban burası. Ya burasıymış gibi gözüküyor ama burası değil arkadaşlar. Bunun iz düşümü, yani bu üçgenle bu üçgen aynı üçgen değildir arkadaşlar. Şunun iz düşümünden bahsedeceğiz. Şu piramidin iz düşümü, şu piramidin iz düşümü aynen şuradaki kesitinin iz düşümü değil midir arkadaşlar? Şuradaki üçgen değil midir? Yani burası 5'gen, burası da nedir? 5. Yani şurası 5. Ondan sonra arkadaşlar şunlar da ne olacak? Bu alan kaç? 15 mi? Evet, bu alan 15. Şuradaki yükseklik kaç olacak o zaman? H diyecek olursak 5 çarpı H bölü 2 eşittir 15 ise H'ı buradan kaç buluruz? 6 buluruz. H buradan 6. H buradan 6 ise bizden ne isteniyor? Evet, hacmi kaç birim küptür diye soruluyor arkadaşlar. O zaman biz neyi bulmuş oluyoruz arkadaşlar? Cisim yüksekliğini bulmuş olmuyor muyuz? Buradaki yükseklik buradaki cisim yüksekliğine eşit olmuş oluyor. Yani bizim cisim yüksekliğimiz kaç oldu arkadaşlar? 6'ya eşit oldu. O zaman taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 değil midir? Yani taban alanı 25 zaten. Çarpı yüksekliğimiz 6 bölü 3 bize neyi verecektir? Hacmi verecektir. O da kaç yapıyor arkadaşlar? 50 yapıyor. Güzel bir soru arkadaşlar. Buna dikkat edin. Yalnız tekrar söylüyorum, bakın şuradaki üçgenin yan yüzeydeki üçgenin iz düşümü değil burası. Buradaki şuradaki kesitinin iz düşümü arkadaşlar. Buradaki duvardaki. Tamam mı? Yani nasıl açıklayabilirim? Buradan bakışta şu şekilde kesit olduğu belli aslında da.
Biraz isterseniz üzerinde durun. Önemli bir soru tipi arkadaşlar. Önemli bir soru. Yani daha önce yine böyle bir soruyla karşılaşmamışsınızdır büyük ihtimalle. Ama kolay bir soru. Ama şu kesitin oradaki üçgen olduğunu şöyle bir algılamaya, iyice algılamaya çalışın arkadaşlar. 6. sorunun cevabını böylelikle 50 bulduk. Yani Edremit bulduk sevgili gençler. Geldik 7. soruya. Evet, şekilde cisim yüksekliği 15 birim olan kare dik piramit. Cisim yüksekliği 15 birimmiş arkadaşlar. Hemen cisim yüksekliğini çizelim. Hop, şu şekilde 15. Bu kenarlarda teğet herhalde. Merkezden buradan geçeceği belli zaten. Merkezleri doğrusaldır büyük ihtimalle. Bakalım. Şekilde cisim yüksekliği 15 birim olan kare dik piramit ve bu piramidin içinde üst tabanı piramidin yan yüzeylerine teğet. Piramidin tam yan yüzeylerine teğet. Tam merkezden geçeceği belli işte. Silindirin taban merkezi ile aynı zamanda piramidin tabanının ağırlık merkezidir. Tamam. Yani yükseklik buradan geçeceği belli. Silindirin taban yarıçapı 2 birim verilmiş arkadaşlar. Ve piramidin taban köşelerinden birinin silindirin taban dairesine taban köşelerinden birinin, bakın silindirin taban köşelerinden birinin, o zaman taban köşelerini çizelim arkadaşlar. Şu şekilde çizelim. Taban köşelerinden birinin taban dairesine uzaklığı en kısa 6 kök 2 eksi 2 birimmiş. Yani şuradaki uzunluk arkadaşlar 6 kök 2 eksi 2 birimmiş. Zaten buranın da ben 2 birim olduğunu biliyorum. O zaman burası 6 kök 2 eksi 2 artı 2'den 6 kök 2 mi yaptı? Burası da 6 kök 2 yaptı. O zaman olay bitti gençler galiba. 6 6 12 kök 2 yaptı arkadaşlar şurası. O zaman bu kenarlar kaç kaç yapar? X kenar ya kare olduğundan dolayı direkt 12 yapar mı? Çünkü tamamı 12 kök 2 yaptı. O zaman bunlar 12 12 yaptı. Buna göre piramidin hacminin silindirin hacmine oranı kaçtır diye soruluyor arkadaşlar bize. He. Piramidin hacmini ben bulurum. Piramidin hacmini ben bulurum. Ama piramidin yüksekliğini bulmamız lazım değil mi arkadaşlar? Piramidin yüksekliği için bir hamle yapalım arkadaşlar. Bu zaten yan yüzeye teğet. Yani şuradan şöyle çizince buranın kaç olduğunu biliyorum arkadaşlar. Ben 2 olduğunu biliyorum. Şura tam yan yüzeye teğet ya. Şu yan yüzeye değdiği için burası 2. Aynı zamanda şunu şöyle çizdiğim zaman bu merkezden buraya çizdiğim zaman 12 ise buranın da 6 olduğunu biliyorum ben. Aa hocam ne güzel bir şey çıktı. 2 bölü 6. Hop benzerlik çıktı. Benzerlikteki oran kaça kaç arkadaşlar? 2 bölü 6. 2 bölü 6. 1 bölü 3. Yani 1 bölü 3 olacak. Yani burası h ise tamamı 3h. Buraya ne kaldı? 2h kaldı. 3h'ın ben 12 olduğunu biliyorum. Hayır 15 olduğunu biliyorum. 3h 15 ise h'ı buradan kaç bulduk? 5 bulduk. O zaman h 5 ise bu silindirin yüksekliği de 10 mu oldu arkadaşlar? Evet 10 oldu. Haydi ben şimdi şeyi bulayım. Piramidin hacmini. Piramidin hacmi nedir arkadaşlar? Taban alanı 12'nin karesi çarpı yükseklik 15 bölü 3. Bölü ne isteniyor? Silindirin hacmi. Silindirin hacmi nedir? Pi R kare çarpı H. H neydi arkadaşlar? 10 birim değil miydi? Evet, 10 birim. O zaman buraya da bir 10 yazalım arkadaşlar. Şunu da şu sadeleşse 5. Şurası arkadaşlar 12 çarpı 12 çarpı 5 yaptı. Bölü aşağısı da pi çarpı 4 çarpı 10 yaptı. Peki. 4 ile 12 sadeleşti 3. 10 ile 5 sadeleşti 2. 2 ile de 12 sadeleşti 6. 18 bölü pi mi yaptı o zaman arkadaşlar cevabımız? Evet, cevabımız 18 bölü pi. Yani kaçıncı soru arkadaşlar bu? 7. sorunun cevabı da böylelikle Akçay olmuş oldu. Zor bir soru mu? Değil arkadaşlar. Yine rahat bir şekilde yapabileceğimiz bir soruydu. Geldik 8'e. Evet, şekildeki kesik düzgün altıgen piramitte taban alanlarının toplamı yan yüzey alanına eşittir diye bir bilgi vermiş. Bunu kullanaraktan yan yüz yüksekliğini belki bulabiliriz. Kesik piramidin yüksekliği. Evet. Öncelikle bir altyapı yapalım bakalım. Kesik piramidin yüksekliğini bulmak için sanki arkadaşlar şey mi yapsak? Ne yapsak? Kesik piramidin yüksekliğini bulmak için düzleme bu merkezden bu merkeze dik çizdiğimizde şu yan ayrıt uzunluğunu bulsak sanki daha iyi olacak. Çünkü niye? Şurada eşkenar üçgenler oluşuyor ya. Burası 2 birim. Burada da eşkenar üçgenler oluşuyor. Burası da 6 birim. Şöyle eşkenar üçgenler oluştuğu zaman değil mi? Burası da 6 birim oluyor. Bu düzleme dik, bu da düzleme dik. Yani şurada bir dik yamuk karşımıza çıktı. Şurada karşımıza çıkan dik yamukta ne yapacağız? Bir dik çizerek olayı bitireceğiz. Sanki biraz işlem kalabalığı varmış gibi arkadaşlar burada. Sonra burada da arkadaşlar şuraya bir dik çizerek şurası da 2 birim olduğundan dolayı 2 ise aşağısı da 2 olur. Burası da 6 olduğundan buraya 4 kaldı. Cisim yüksekliği de kesik piramidin yüksekliği de h iken burası da h olur ve burada Pisagor bağıntısından şeyi bulacağız. Ama öncelikle şunu bulmalıyız biz. Yan ayrıtının uzunluğunu bulmalıyız. Şu verilen bilgiyi kullanalım. Kesik düzgün altıgen piramitte taban alanlarının toplamı. 2 tane altıgenin alanı. Yani 6 tane eşkenar üçgenin alanıydı bir tanesi. A kare kök 3 bölü 4 artı öbürü de yine 6 tane eşkenar üçgenin alanıydı. 2'nin karesi kök 3 bölü 4. Eşittir neymiş? Yanal alan. Yanal alanlarda ne arkadaşlar? Şöyle bir ikizkenar yamuk değil mi? Taban ve tavanı şey olan. Evet, ikizkenar yamuğu da şuraya çizeyim isterseniz. Şuraya çizeyim şöyle ikizkenar yamuğu da. Yan yüzeyinin alanı. Ben şu x'leri bulacağım arkadaşlar. Öncelikle x'i bulursam, yan ayrıtını bulursam sonra yüksekliği de bulacağımızı da anladık zaten. Burası 2 birim, burası 6 birim. Evet. Yüksekliği bulalım. Yüksekliği çizdiğimiz zaman tabii bu yükseklikte arkadaşlar şey yaptığını biliyorsunuz. İkizkenar yamukta dikmeleri çizdiğimizde yan taraftaki uzunluklarında birbirine eşit olduğunu biliyorsunuz. Burası 2 birim. 6 ise bunlar da 2 birim 2 birim kaldı. Haydi yüksekliği de bulalım. Alt taban artı üst taban yani 8 çarpı yükseklik bölü 2. Buna h üssü diyelim de şurada karşıda karışmasın. H üssü bölü 2. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2'den geliyor arkadaşlar orası da. Değil mi? Çarpı yükseklik bölü 2. Evet. Şuraya baktığımız zaman 36 A kare kök 3 bölü 4 olacak burası. 2 nereden geldi? 36 bölü 4'ten 9, 54 kök 3 artı 6 kök 3 60 kök 3 yaptı. 60 kök 3 eşittir h üssü bölü h üssü çarpı 4 yaptı burada. Bunlar sadeleşti. O zaman h üssü kaça eşit oldu? 15 kök 3'e eşit oldu arkadaşlar. H üssü 15 kök 3. Bayağı da şey oldu. 15 kök 3. Evet. İşlem hatası yapmadık değil mi arkadaşlar? A kare kök 3 bölü 4. Bu da ne eşit? Aa, yaptık tabii ki. Arkadaşlar alt taban artı üst taban çarpı yüksek bölü 2'den kaç tane var yan yüzeyde? 6 tane var. Çarpı 6 demeliyiz burada arkadaşlar. O zaman burada şu işlemi ben bir sileyim. O zaman bu ne yaptı arkadaşlar? 24 çarpı h üssüne eşit oldu. Şunlar şunlar sadeleşince 4, 6 kere 4 24. Kaça bölsek? 12'ye bölsek 5. 12'ye bölsek 2. O zaman h üssü neye eşit oldu? H üssünü kaç bulduk arkadaşlar? 5 kök 3 bölü 2 bulduk. 5 kök 3 bölü 2 bulduk arkadaşlar. O zaman burası 5 kök 3 bölü 2. Tamam, şunları sileyim. Şurası 5 kök 3 bölü 2. Burada Pisagor bağıntısı yapacağım. X'in karesi neye eşittir arkadaşlar? 5 kök 3 bölü 2'nin karesi. Yani bu 5 kök 3'ün karesi 25 çarpı 3'ten 75 bölü 4 yaptı. 75 bölü 4 artı 2'nin karesi de 4 yaptı. 16 x kare neye eşit oldu o zaman arkadaşlar? 75 artı 16 91 mi yapıyor? 91 bölü 4'e eşit oldu. X kare 91 bölü 4'e eşit oldu. Peki şurası da x ya. Biz burada da Pisagor bağıntısını yapacak olursak artık şurada dik yamukta dik çizdik. 2, 4. Buraya da x dedik. Buradaki x kare de neye eşit arkadaşlar? H kare artı 4'ün karesine eşit. H kare artı 4'ün karesine eşit. Burada x kareyi biz 91 bölü 4 bulmuştuk zaten. Eksi 16 eşittir h kare yaptı o zaman. Şu 91, 16, 64 yaptı. 91'den 64 çıkınca, 91'den 64 çıkınca burası 5. Burası 3, 25, 5 bölü 5 bölü 4 yaptı arkadaşlar. Değil mi? 91, 25 bölü 4 yaptı pardon. H kareye eşit oldu. O zaman h kare 25 bölü 4 ise h da buradan kaç gelir? 5 bölü 2 gelir. <clears throat> İşlem hatası yaptık. Niye yaptık? Ben de anlamadım ya. 91 bölü 4. 16, 64. 91'den 64 çıkınca 25 yapar mı arkadaşlar? Ay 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 ay. 27 yapar. 27 bölü 4 yaptı arkadaşlar burası. 27 bölü 4. H kare 27 bölü 4 ise karekökünü aldığımız zaman kaç yapıyor o zaman? 3 kök 3 bölü 2'ye eşit oldu. Heh. Şimdi yüksekliği bulmuş olduk arkadaşlar. Zaten bizden de yükseklik soruluyor. Sadece işlem kalabalığı olan bir soru. Ne olur ne olmaz sormak zorundayız arkadaşlar. Ama farkındaysanız işlem kalabalığı az olan bir fasikül. Yani her çeşit soru var ya, işlem kalabalığı da olsun. Çünkü ÖSYM yani şey anlamında bazen TYT'de değil de AYT'de bu şekilde işlem kalabalığı da sorabiliyor arkadaşlar. O yüzden bunu da bu şekilde öğrenmek ve bilmek zorundayız arkadaşlar. Evet, cevabımız ne çıktı? Bakın buraları da 90 derece dik yamuktan dolayı dik çizmiştik. Cevabımız da 3 kök 3 bölü 2 geldi. Yani 8. sorunun cevabı Ceyhan çıktı arkadaşlar. Ve geldik son soruya. Yan ayrıtları taban ayrıtlarına eş olan.
Yan ayrıtları taban ayrıtlarına eş olan üçgen piramide düzgün dört yüzlü adı verilir. Yan ayrıtları, evet, şekildeki düzgün dört yüzde bir ayrıtı 10 sa her yerde bir ayrıtı 10'dur. Hep eşkenar üçgenlerden oluşuyor arkadaşlar burası. Bize karınca sorusu soruluyor arkadaşlar. Burada kaç kaç derece? 60. Burada kaç da 60 derece. Buradan başlayıp böyle gelmiş böyle gitmiş arkadaşlar. En kısa yol nedir diye soruluyor. Arkadaşlar bir bu üçgeni çizeceğiz. O zaman açılışı düşüneceğiz değil mi? Bir eşkenar üçgen, böyle bir eşkenar üçgen var elimizde. Bir de hangi eşkenar üçgenden gidiyor? Şuradaki eşkenar üçgenden gidiyor. Bu eşkenar üçgeni de böyle koyalım. Bizden istenilen nedir? A'dan başlayıp şu E'ye gidiyor. 6'ya 4 şeklinde ayıracak. Şu şekilde en kısa yolu nedir diye soruluyor. 6'ya 4 şeklinde ayıracak. Burası da kaç birim? 10 birim. Ben buranın 60 derece, buranın da 60 derece olduğunu biliyorum. Değil mi? Bizden bu uzunluk isteniyor. Şu uzunluğu da artık kosinüs teoreminden bulursunuz. Ama ben kosinüs teoremini kullanır mıyım? Tabii ki hayır. Şöyle bir 6'ya kaç var burada? 10 var. Buradaki 120 derece ya. 120 dereceyi gördüğün zaman tabii ki şuradaki 60'ı kullanırım. Bakın şuradaki üçgende işlem yapıyorum arkadaşlar. X. Şuradan bir dik çizdiğim zaman 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 3 çıkar. 60'ın karşısı da 3 kök 3 çıkar. O zaman x'in karesi 13 ve 3 kök 3'ün kareleri toplamına eşit. 13'ün karesi 169. 3 kök 3'ün karesi 27. Topladığımız zaman da 9, 7 daha 16, 8, 196 geldi x kare. O zaman x kare 196 ise x de buradan kaç gelir arkadaşlar? 14 olarak bulunur. Yani kaçıncı soru? 9. sorunun cevabında böylelikle Balıkesir bulduk. Ve böylelikle test 3'ü de bitirmiş olduk arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda test 4'te görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.